Selamun aleyküm değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Gülsüm Hanım ne yapıyor bakalım, bana bugün ne güzel yemek yapıyor. Bakın bakın.
Buradan kucak dolusu selam olsun hepinize. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz köy hayatı videolarımıza. Şimdi suyum kaynamış mı bakayım da. Değerli arkadaşlar, şimdi ne derler? Hem ısınacağım hem yemeğimi yapacağım. Ben burada bugün ne yapacağım? Suyum kaynıyor.
Bak. Oo.
Hatta
Altın kapağını açsaydın Gülsüm Hanım.
tencerem is olmasın. Tencere olsun.
Omuna yıkarız.
Kaynıyor zaten. Şimdi lahanamı güzelce kıyır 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 doğradım ince ince.
Evet.
Suyumla buluşsun. Bunu ben doğramadan önce yıkadım değerli arkadaşlar. Annemlerden oradan getirdim.
Ya burada pancar vardı. Şey, Zarife yengemin pancarlarını o gelmeden yiyelim hep. O saat saat bizi izlemiyor ya.
He.
Ha ha, o duymaz zaten.
Onun pancarları pideye kalkmış. O gelince yapacağız şimdi.
Onun pancarlarını bitirelim ya. Allah Allah. Sen de bir de ha de da tamam de da. Allah'ım yarabbim.
Tamam tamam. Tamam, sen istersen de ben yapmaz mıyım?
Tamam.
Şimdi suyuna pancarını koydum arkadaşlar. Tuzunu da atacağım çünkü tuzunu attığın zaman yeşil turması için az atacağım. Noksan olursa tabağımızda atarız. Şimdi bunu altı
Altın üstüne mi çevireceğim?
yok, kaynasın orada yavaş yavaş pişsin. Şimdi ben mutfağa gidiyorum. Mutfakta ne yapacağım?
Bilmem.
Tabii ki pancar çorbasının yanına bir şeyler daha yapmam lazım. Bugün aşağı camiye gitmeyeceğim iftara. Evimde yapacağım iftarımızı da değerli arkadaşlar. Böyle fırında bu pişerken fırında da bir şeyler hazırlayayım. Onu da getireyim.
Benimle gelecek mi?
Sen de geleceğim tabii.
Ha, ben gelmeyince olmuyor yani.
Sen gelmeyince olmuyor.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim. Mutfağa gidelim.
Evet. İki patates, iki soğan.
İki patates, iki soğan. Burada da tavuklarım var. Burada da tabağım var. Ondan sonra bunları şimdi hazırlayayım. Celal Bey bana bir müsaade, hemen soyayım. Zamanlarını almayayım arkadaşlarımızın.
Tamam. Kaynıyor, kaynıyor. Daha şurada kolamaya.
Kıymetli dostlar, değerli arkadaşlar. Şimdi tavama koyuyorum. Malzemelerimi de. Şimdi malzemelerimi de koyuyorum. Soğanlarımı fazla doğramayacağım. Elma dilimi gibi yapacağım. Çünkü böyle seviyorum.
Şimdi iftar menümüzü de sobada yapmak da varmış bu sene menümüzde.
Vallahi hazıra konmak da güzel oluyor ya.
Vallahi mı?
Vallahi hazır yemek ne güzel oluyor biliyor musun?
Şimdi patateslerimizi de yapalım. Salçamı da götürdüm, şey yaptım. Şimdi kekik falan yoktu. Ki aslında kekik de güzel olurdu buna. Yakışırdı. Evdeki olan malzemelerimle bir şeyler yapmaya çalışıyorum değerli arkadaşlar.
Ben kekiki pek sevmiyorum. Yani. Ne o?
Ben de çok seviyorum nedense.
Kekik mi?
Hı hı.
He.
Şeyde et türlerinde güzel yakışıyor. Şöyle. Şimdi bunu alıp ya onu da gezdirelim üzerine.
Yağ geziyor mu öyle?
Hı hı.
Allah Allah.
Şimdi salçası suyunu da içeride yapalım. Yarın.
Evet, Gülsüm Hanım fırına sürüyor.
Sürmeden önce salçalı sosunu koymam lazım.
Hmm, evet.
Anladınız mı Celal Bey?
Her tarafta kaynar suyun hazır.
Evet, soba yanınca öyle oluyor. Çok da sulu yapmayacağım.
Ben anlamam.
Tuzunu da attım buna.
Şu mesele. Ben öyle yapmıyordum ama.
Sen nasıl yapıyordun?
<laughs>
Sen salçalı su yapma. Sen salçayı üzerine koyuyormuşsundur.
He he, aynen.
Ben de böyle yapıyorum. Herkesin yoğurt işi farklı. Öyle de güzel olur.
Yok hayır, siz daha iyi biliyorsunuz demek istiyorum.
Şimdi de bunu fırına koyalım. Her şey hazır. Sarımsak da koydum bir diş.
Bu kadar. Odun da atıyorsun. Oh ne güzel.
Ama odunlar da ıslak olduğundan yanmıyor. Yani.
Evet. Değerli ablalar, değerli kardeşlerim. Gülsüm Hanım sıcak sobanın başını buldu. Allah kalkmıyordu buradan da artık. Alıştın mı köye?
Köy benim ikinci hayatım. Birinci hayatım pardon.
Ha, birinci hayatım de. Bak şimdi.
Köyde doğdum, köyde büyüdüm. Köyde çocukluğum geçti. İlkokulumu köyümde okudum.
Kur'an kursunu okulda yaptı.
Gelinliğimi köyümde oldum. Emre'mi ilk çocuğumu köyümde doğurdum. Yani bir nevi bayağı bir ömür geçti köyde. Son ömrümüzü de ahir ömrümüzü de köyümüzde geçirmeyi hayırlısıyla nasip olsun inşallah Rabbim.
Amin, amin. Neyse sen şimdi bana bu akşam güzel yemekler yapıyorsun.
Anladın mı?
He.
Yemeklerin karşılığını bak. Sana ben ne veriyorum bak.
Evet.
Sana ben bir tane gül veriyorum. Bak bak bak. Görüyorsun değil mi değerli ablalarım?
Teşekkür ediyorum.
Ya güller gibi yüzün gülsün senin. Canım benim.
Teşekkür ediyorum. Romantik.
Her zaman halim benim bu.
Evet. Ama çocuklar büyüdükten sonra daha romantik oldu değerli arkadaşlar.
Tamam.
Bunu inkar edemem. Şimdi çocuklar annemin doğum gününü hatırladım işte evlilik yıl dönümünü falan filan derken çocuklar oldu. Bizim odun oldu romantik. <laughs> Kütük oldu romantik bilmem. <laughs> Ona teşekkür ettim hayatım.
Bana kütük dedi, gördünüz değil mi?
Vallahi ben
Odun dedi bana, görüyorsunuz değil mi? Ya bir çiçek veriyorum. Yine odun oldum, gördünüz mü? Ya ablalarım benim, kardeşlerim benim.
şimdi
Şimdi ne yapıyorsun Gülsün Hanım burada sen?
çorbam göbek atmaya başladı. Şimdi onun çorbam pancar çorbası göbek atmaya başladı.
Ne yapmaya?
Pişti yani biraz biraz.
Hmm, evet.
Ben şimdi bunun özleşmesi için mısır ununu atacağım.
Hı, hı.
İçine mısır unuyla beraber.
Oh yarasın. Ama bu akşam pancar çorbası içeceğim ben. Of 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 of.
Şimdi bu özlenmesi için mısır ununu attığım zaman sonra da yağını, soğanını, salçasını koyacağım.
Vallahi.
Salça koymayacağım arkadaşlar. Salça lahananın tadını.
Evet. Unlu munlu. Ne onu?
Mısır ununu.
Fırınlanmış mı?
Yok, fırınlanmış değil de mısır unu bildiğimiz.
Sade mi?
Ondan sonra bunu bazen suda eritip de yapıyordu babam, rahmetli babaannem. Ben de böyle kaynarken yapıyorum. Azıcık daha istiyor çünkü
Ne istiyor?
mısır unu.
Ha. Oh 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 oh.
Güğüm de orada kaynadı.
Amma. Evet. Güğüm gübür gübür ediyor vallahi. Evet. Güzel kaynıyor şu anda.
Oh, mis gibi de koktu ha. Şimdi mısır unuyla özleşti lahana. Bunun içine şehirde olduğumuz zaman şey yapıyoruz. Havuç, işte istediğimiz şeylerden koyabiliyoruz. Daha şey olması için. Ama biz
Böyle organik olması daha güzel.
organik isteyeceğiz bir.
Evet.
Ondan sonra şimdi burada yağımız da hazır. Bunu gösterebiliyor musun Celal Bey?
Bunu sen tabii sen alman lazım. Haklısın ya.
Da soğanımız bakın arkadaşlar.
Oh, oh, salçalı mı?
Salça koymadım. Pul biber koydum.
Hmm.
Soğanla beraber, yağıyla beraber bunları öldürdüm. Şimdi buluşturuyorum.
Onları birbirine mi kavuşturdun sen şimdi?
Şimdi birbirlerine kavuşturdum.
Vay be. Oh oh oh, ne güzel.
Vallahi mis gibi koktu.
Vallahi. Oh. Yarasın bana.
Sobanın üstünde iftar yemeğimizi hazırlamak da nasip oldu.
Evet.
Hem ısındık yağmurlu havada, hem yemeğimizi yaptık, hem suyumuz kaynadı. Hiç aygaza gerek yok.
Ne suyu? Çay suyu mu?
Çay suyu iftara, akşama.
Akşama değil mi?
Şimdi bu biraz da özleşsin. 5 dakika kaynasın böyle. Bu hazır. Yemyeşil oldu, gördünüz mü arkadaşlar?
Evet.
Tuzunu şeyle beraber attığımız zaman lahanasıyla beraber yeşil oluyor. Şimdi şeye de bakalım patatesimize. Bismillah. Bu da bak. Oho, bu da olmaya başladı.
Hep kırmızı.
Biraz da altları kızarsın.
Akşam iftarı yemeği.
Ben pek salça sevmiyorum. Çok fazla salça da kullanmayı yemekler.
Fazla salçalı olduğu zaman yemeğin tadını kaçırıyor.
Çok salça. Ya salça kullanacağımız şey oluyor. Kullanmayacağımız şey oluyor ama yani.
Böyle daha güzel. Güzel güzel. Maşallah.
Bu da pişti sayılır.
Allah'ım olmayanlara da versin.
Bunun ağzını da kapatalım. Biraz da pişsin. Mum gibi erisin.
Evet.
Göbek atıyor değil mi?
Soğanla biber, pancar, un, yağ, su, tuz birbirine kavuştu.
Harika bir şey oldu.
Evet. Ama yiyeceğim bu akşama. Vallahi.
Evet, güzel oldu.
Çoktan beri yememiştim.
Ben de aklıma geldi işte.
Evet, Gülsün Hanım tabakları hazırlamış buraya vallahi. Bu ısınıyor tekrardan. Oh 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 oh. Pancari çorbası vallahi ya. Çayımız da demlendi. Oturmamış ama daha. Şu anda sandalyede koyayım altına da otursun. Evet, sisli bir akşamdan sizlere hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Görüyorsunuz her taraf sis. Karşı mahalleler gözükmüyor şu anda vallahi. Ezan vakti geldi sayılır. Her taraf sis. Ufaktan yağıyor vallahi. Ezizallah iftar oldu. Şükürler olsun.
La ilahe illallah. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim, size cümleden hayırlı iftarlar diliyorum. Evet, Gülşen Hanım.
Hayırlı iftarlarınız olsun, hayırlı günleriniz olsun inşallah. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul etsin.
Amin.
İbadetlerimizi makbul etsin.
Amin.
Merhametimizi çok etsin.
Amin.
Bizlerden de bugünlük bu kadar. Sizleri Rabbime emanet ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Değerli arkadaşlar.
Cümleden hayırlı iftarlar değerli ablalarım, değerli kardeşlerim.
Hayırlı sahurlar olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun hepinize.